Evet arkadaşlar, bugün size şu şekilde ıslık çalmayı öğreteceğim. İlk başta abone olup like atmayı unutmayınız. İlk başta şu şekilde elimizi yapıyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. A şekline getiriyoruz. Sonra dudaklarımızı az bir şey ıslatıyoruz. Az bir şey ama. Bu kadar yeter. Şimdi dilimizi şöyle yapıyoruz. Bu el birazcık istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tam uçtan olacak bakın. Bakın gördüğünüz gibi üflerken şu arada bir tane boşluk var bakın. Oradan çıkıyor ses. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.